Acun Ilıcalı, Adnan Oktar'la beraber fotoğrafları hakkında ilk kez açıklamada bulundu. Ilıcalı, Adnan Oktar'ın yanına otuz beş yıl önce gittiğini, bu zamandan sonra örgüt üyeleriyle hiçbir irtibatı ve bağlantısı olmadığını söyledi. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Acun Ilıcalı'nın Adnan Oktar ve beraberindekilerle Anıtkabir'de çekildiği fotoğraf uzun zaman önce yayınlanmış ve tartışma yaratmıştı. Acun Ilıcalı, Enver Aysever'in YouTube üzerinden yaptığı yayına katılarak konuyla ilgili ilk kez açıklamada bulundu. Ilıcalı, Aysever'in sorduğu Adnan Oktar'ın müridi miydiniz sorusuna on dokuz yirmi yaşındayken annemlerin yeni öldüğü zaman manevi olarak kendime yakın gördüğüm dostlarımla beraber kısa bir süre görüşmüşlüğüm oldu diye cevap verdi. Sonrasında ben içinde bulunduğum ortamı beğenmeyerek terk ettim. Kaç sene biliyor musunuz? Tam otuz beş yıl önce. otuz beş yıldır Adnan Oktar'ı görmedim. Hiçbiriyle de alakam olmadı. Onlar zaten kendini gizleyen insanlar değildi. Onlar zaten biz Adnan Hoca'yız diye geziyorlardı. Artık ne yapabilirim ki? otuz beş yıldır ne gördüm ne irtibatım oldu. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.